Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekiple Brawl Stars videosu çekeceğiz. Benim en sevdiğim karakter burada. <laughs> Ee, şakacı bir ekibim var arkadaşlar. Tamam abi, benim olsun bu. Oğlum öyle bir kural yok. Herkes herkese dalacak. <laughs> Arkadaşlar <laughs> ee, şu anda çok eğlenceli bir video çıkıyor. Arkadaşlar ben öldüm. Şu anda sizi Yiğit Çelik'le, yani Y Ç ile Star Memo'yu baş başa bırakıyorum. İlk maçtan performansımı gösteremedim ama olsun. Bir sonraki maç halledeceğim. Evet, Mehmet şu anda birinci oldu. Yiğit ikinci oldu. Ben üçüncü oldum. İbo da dördüncü oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci tur başlayacak. <laughs> Bu, tamam reis, istediğin gibi. Sıkıntı yok. Oğlum bu arada çok ağır ithamları videoya koymayacağım. Burada da belirteyim. Yiğit de bir aralar eski TikTokçuydu. Onu da belirteyim.
İbo sen git. İbo sen git. Yükü bana sal. Salayım seni. Tamam. O da senin problemin. Evet, şu anda Yiğit'le finalde kapışıyorum. Evet, Yiğit'in kostümünü ben de sevdim. Olsun ya, sorun yok. İbo, İbo, İbo senin sesini kıstı, duymuyor. Ee, şu anda ben birinci oldum. Ee, şu anda ben birinciyim. Yiğit ikinci. E, e, Mehmet üçüncü. İbo da dördüncü oldu arkadaşlar. Şu anda e, üçüncü tur başladı. Bir önceki turda birinci olmuştum arkadaşlar. Sorun yok. İbo bak git. Bak İbo, dakika başı dondurup dondurup durma. Evet, değil şu anda alansal daraltma yapıyor. Evet. Şu anda herhalde her ekibin internetinde bir sorun var. <laughs> Evet. Ben duvara takıldım. Yanlış bir hata yaptım şu an.
Ben takımlaşma yapmıyorum. Herkes kendi takımına. Herkes teke tek. Amaç bu. Ekip kapışıyor yani kısaca. Ee, arkadaş zehire öldü. İnterneti sorunluymuş sanırsam. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Beni <laughs> beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.